Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Bugün sizlerle birlikte ses bilgisini işleyeceğiz. Biliyorsunuz arkadaşlar, e, çok uzun zamandır yoktum. Neredeyse bir senedir tatildeyim. Hocam bırak laf kalabalığını falan fistanı bırak hocam dediğinizi duyar gibiyim. Geçiyorum hocam. Sakin olun o noktada. Evet, şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Ses bilgisi dünyanın en kolay konusu. Neden hocam en kolay konusu? Çünkü yapacağın tek bir şey var. Aç. Ne diyorsun hocam? Aç. Mesela burada bakın anlatacağım aç ne demek. Çoğaldı kelimesinin kökünü aç. Çoktan gelmiyor mu? Çoğaldı çoktan geliyor hocam. Evet, dikkatler. Şu kağıdını toparlayayım, bir ekrana bakalım, kontrol edelim arkadaşlar. Evet, sıkıntı yok. Evet. Çok çok K harfi ne olmuş arkadaşlar? Arkadaşlar bu nasıl bir ses? Sokaktan bir maganda geçti. Evet. Bütün dikkatimiz altı üst. Neyse. Şöyle bir arkadaşlar. Haydi bir yutkun. Haydi bir nefes alalım arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ee, evet, çoğaldı kelimesi de çok R harfine dönüşmüş. Sebep kelimesinde bak P, burada P var görüyorsunuz. Aslında bunun kökü ne? Sebep. Buradaki B harfi de P harfine dönüşmüş. Aslında ses bilgisinin olayı budur arkadaşlar. Burada kelimenin kökü, kelimenin kendisi farklı bir hale dönüşüyor. O haller burada yazıyor işte. Burada değişik değişik haller var. Aynı şekilde burada da değişik değişik haller var. Bu halleri konuşacağız. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz buradaki rezilliği sildikten sonra. Şimdi bakın kitabı diyor, kitap. Kitabın kökü nedir arkadaşlar? P ile bitiyor. Burada ne olmuş? B olmuş. Şimdi P mi daha sert bir şey yoksa B mi daha sert bir şey? Tabii ki de hocam, ne diyorsun sen? P daha sert.
Neyin peşindeyiz? Allah aşkına neyin peşindeyiz?
Sert olan bir şey yumuşuyorsa orada ünsüz yumuşaması vardır. O zaman ben bunu bununla eşleştiriyorum hocam. Devam. Zihni diyor bak, zihni. Zihni kelimesinin kökü zihin demek değil midir? Buradaki i harfi sen burada görebiliyor musun hocam? Göremiyorsun. Çünkü bu düştü. O zaman ünlü ne yapmış? Tak düşmüş. Ünlü düşmesini buna eşleştirebilirim rahatlıkla hocam. Devam. Zıplıyor diyor bak. Zıplıyor diyor hocam. Dikkat aman dikkat, çaylarını yudumla. Evet, şöyle bir ekranı düzeltelim arkadaşlar. Evet. Kaçma kayma gitme var mı diye bakıyorum. Evet evet. Devam edelim arkadaşlar. Zıplıyor. Zıplamak. Bak zıplamak. Bu kelimenin kökü zıplamak. Zıplamaktan buradaki A ne olmuş? I'ya dönüşmüş. Şimdi A mı daha kalın, I mı daha kalın? Tabii ki de A kalın. O zaman ne olmuş? Bir daralma olmuş değil mi? Zıplamaktan zıplıyor'a dönür, dönerken hocam ne olmuş? Haydi dikkat falan fistan. Ne olmuş arkadaşlar? Biraz daha böyle daralmış. O halde bu da ünlü daralmasıdır. Hemen eşleştirdim hocam diyorum ve devam ediyorum. İçiniz çok rahat olsun. Şu an anlattığım kağıtta her şey ama her şey var. Devam. Buyruk diyor. Bakın buyruk. Buyurmaktan geliyor. Aa, U harfi yok. O zaman bu da düşmüş diyorum ve ikinci parta geçiyorum. Aç devam diyor hocam. Açalım hocam biz de. Bakın çabucak diyor. Çabucak. Hemen bunun kökünü bana söyler misin? Kökü ne hocam? Ne diyorsun sen Allah aşkına? Evet, kökünü söyler misiniz? Çabuk. Neyin peşindeyiz? Kök ne demek? Kek ne demek? Evet, çabuk. Bak buradaki K'yi görebiliyor musun sen burada? Burada K nerede hocam? Yok. O halde düşmüş. O halde ünsüz düşmesini eşleştirebilirim hocam. Aman dikkat. Burası çok önemliydi. Bakın. Allah'ını seversiniz. Neyin peşindeyiz? Bu kağıdı al. Şöyle eline cebine koy. Ses bilgisi sorusunu yaptın hocam.
Kağıt gitti hocam. Geldik döndük evet. Devam ediyoruz. İnatçı mesela, inatçı diyor. İnatçı aslında bir şey cı cı deriz değil mi? Biz çı çı demeyiz. Cı cı deriz. Buradaki cı cı ne olmuş hocam? Aman dikkat. Delirdim hocam. Evde delirdim hocam. Cı cı ne olmuş? Çı çı olmuş. O halde sertleşmiş. Sertleşen bir şey biz benzeşmiş diyoruz. O zaman geldik bunu işaretledik. Hocam zaten benzeşmekle sertleşmek aynı. Ne demek aynı? Birini dövdükten sonra, onu benzettikten sonra biz yumuşak mı benzetiyoruz hocam? Sert benzetiyoruz değil mi? O zaman sertleşme benzeşme bu kadar falan fistan diyorum ve işin içinden sıyrılıyorum. Hocam bir yutkun, hocam bir çay al, hocam bir yüzünü yıka. Dersin sonuna gelirken ben de bir kontrolden çıktım hocam. Devam edelim hemen hızlı hızlı. Güreşçi. Güneşçi mi? Hayır, güreşçi. Evet, güreşçi diyor burada. Yine burada aynı inatçıyla aynı muamele uygulayabiliriz. Devam ediyoruz. Sınıftan dan den eki burada T T'ye dönüşmüş. D T'ye dönüşüyorsa olay bitmiştir hocam. D T'ye dönüşüyorsa sertleşmiştir hocam. Bu sertleşmiştir. O halde bunu sertleşme programına alabiliriz sevgili dostlar. Devam ediyorum. İstege. Bak istege. Buradaki istek kelimesi kökü nedir arkadaşlar? İstek. K, R olmuş. O halde fazla uzatmaya gerek yok. Aman ya Rabbim. Şu sayfanın güzelliğine bak. Şu sayfanın harikalığına bak. Aman ya Rabbim. Aman. Evet, devam ediyorum. Sağlığın. Sağlık K harfi R olmuş. Yumuşamış. Umudu umut T harfiyle bitiyor. T D'ye dönüşmüş. Yumuşamış. Bu kadar hocam. Bitti gitti hocam. Devam ediyorum. Adım atmak. Aha, aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Bu çok önemli bir, çok güzel bir örnek. Aman Allah'ım, bu örneği al cebine koy, git yat bununla hocam. İnanılmaz bir örnek. Ne diyoruz? Adım atmaktan adım olmuş. T harfi D olmuş yani hocam. Gerisine bakmamıza gerek yok. Bakın şu kuralı hiç ezberlemenize gerek yok hocam. Mantıklı bu işi çözebilirsiniz. Bunları size boşuna öğretiyorlar hocam. Burada bir de ulama var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi o kadar gereksiz, o kadar rezalet bir konu ki bunu hiç ama hiç görmeyin hocam. Sınavda çıkmaz bu konu. Evet arkadaşlar, diğer bölümde ne yapacağız bilmiyorum. Diğer bölümde görüşmek üzere. Haydi falan fistan.